Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, resim çizimi yapacağız. Bugünkü e, videomuzda dinozor çizimini anlatacağım. Şimdi beraber şu dinozora benzer bir dinozor yapacağız. Keçeli kalemle yapacağım. Önce siyah keçeli kalemle dinozorumu çiziyorum. Beni takip ederek rahat rahat çizim yapabilirsiniz. Ve şimdi bacaklarına geldik. Önce birer tane çiziyorum. Sonra öndekileri, arkadakileri. Evet. Bir de şuraya benekler ekliyoruz. Bir de bir ağız, gülen bir dinozor olsun. Gözümüz. Evet, dinozorumuzun çizimi tamam. Bu şekilde oldu. Şimdi bu mavi, bu farklı bir renk yapalım. Bunu da turuncu yapayım ben. Turuncu dinozor yapalım. Boyuyoruz. Evet, gövdesini boyadıktan sonra şu beneklerini farklı renk boyayacağım. Beneklerini de sarı yapıyorum ben. Evet, dinozorumuz bitti. İşte yeni dinozorumuz da bu. Eski ve yeni dinozorumuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizinle yine bir resim çizimi yapacağız. E, bugünkü çizimimiz bu tatlı çocuklar. Bunları beraber çizeceğiz. Buraya koyuyorum. Evet, başlıyorum. Keçi, siyah keçeyle çiziyorum. Önce üçünün kafasını çizebilirsiniz. Sonra gövdelerini yapıyorum. Ellerini, şapkalarını, kulaklarını. Bunun şapkası biraz büyük oldu. Tamam. Şimdi de yüzlerini yapalım. Gülüyor. Şaşırmış. Üzgün. Bu kadar. Ee, burada çizgi koymuşum. Burada tişörtlerini değiştirelim. Mesela buna yıldız koyalım. Bununki yine çizgili olsun. Farklı çizgiler koyalım. Böyle olsun. Bununkine de zikzak yapalım. Değişik olsun. Tamam. Bu kadar. Şimdi boyamamıza geçebiliriz. İstediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Ben başlıyorum.
Evet. Boyamamız bitti. Bu da yeni çocuklarımız. Eskiler, yeniler. Çok da şirin oldular. Hadi biz kaçalım artık. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir kamyonet çizeceğiz. Buradakinin aynısını beraberce yapacağız. Ee, şimdi öncelikle çizelim. Siyah keçeli kalemimizi alıyoruz. Önce tekerlekleri yapıyoruz. Sonra şuraya bakın. Aynı hizada olacak şekilde çiziyoruz. Şimdi ön tarafını yapalım. Bakın, geliyorum, iniyorum ve şöyle oval indiriyorum. Şu şekilde. Şuraya camını yapalım. Arkasını yapıyoruz. Sonra şunları çizelim. Evet, bu kadar. Şuraya da farını yapalım. Tamamdır. Evet, çizimimiz bu. Şimdi bunu boyayalım. İster oradaki renkleri kullanabiliriz. İstersek değiştirelim. Hadi değiştirelim. Renkli bir şey olsun. Lastikleri ya da ben lastikleri kahverengi yapayım.
Evet, kamyonetimiz hazır. Renklendirdik. Şuralarda renklendirme yapabilirsiniz. Böyle güzel oldu ama. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kamyonlarımız gider. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu tatlı, lezzetli dondurmayı yapacağız. Tabii her zaman gibi önce bir çizelim, sonra da boyayalım. Önce alt kısmını yapıyoruz. Üçgen ama burayı çizmiyoruz, tamam. Sonra şu katmanlı. Evet, şimdi yuvarlakları yapacağız. Dondurmalarımızı yani. Bu şekilde. Şimdi şuralara da bakın böyle doğrular çiziyoruz. Sonra bu tarafa doğru çiziyoruz. Bu kadar. Şimdi boyamaya geçebiliriz. E yine kornet kısmını kahverengi ve turuncuyla boyuyorum ben. Bir kare turuncu, bir kare kahve boyayacağım. Evet, dondurmamız bitti. Çok lezzetli gözüküyor. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şuradan bir damla turuncu damlası. Evet, dondurmalarımız. Hı, yaz gelse de dondurma yesek. Herkese iyi günler. Merhaba çocuklar. Bugünkü çizimimiz bir cupcake. Bu tatlı cupcake'i beraberce çizeceğiz şimdi. Önce çizimimize başlayalım.
Önce alt tabağını yapıyoruz şurasını. Sonra krem şantisini. Sonra da üstünü. Şu ortası boş kalsın. Oraya kirazı getireceğim. Bu şekilde. Şunları da farklı olsun diye şunları koyabiliriz. Süslemeyi boyarken yapacağız. Evet, bunu şimdi farklı renklerde yapalım. Evet, boyamamız bitti. Bu da yeni cupcake'imiz. İkisi de karşımızda. Çok lezzetli görünüyorlar. Ben şimdi bunları yemeye gidiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.